Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel kendi tasarımım bir oya modeli paylaşacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Ayrıca videolarımı gerçekten çok yüksek kalitede çekiyorum. Eğer internetinizde sıkıntı varsa izlediğiniz video size en düşük kaliteden görünecektir. O yüzden ayar sekmesinden, ayar tuşundan artık burada mıdır, burada mıdır bilmiyorum. Videonun görüntü kalitesini gelişmişten 1080'e getirin. En yüksek kalitede izleyeceksiniz arkadaşlar. Benim için bu çok önemli. Bazen bende de oluyor. Böyle videoyu açıyorum. O kadar kötü, o kadar bulanık ki sonra da diyorum böyle olmasına imkan yok. Hemen ayarlardan en yükseğe getiriyorum ve mükemmel bir görüntü. Bundan mutlaka faydalanın. Bu bütün videolar için geçerlidir. Her videoda mutlaka söylemek için söylemeye özen gösteriyorum ki faydalanın. Evet, şimdi hemen yazmamı söylemek istiyorum. Yazmam Reyyan marka. Bunu ben çok önceden aldım. Şimdilerde böyle ortası boş yazma bulmakta zorlanıyoruz diyorlar. Bilemeyeceğim. Ben önceden alıp koydum kenara. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ortası boş, kenarlarının çiçeklerinin rengi efsane. Çok güzel, mükemmel hatta. Ben bayıldım. Instagram'da gösterdiğimde orada da bayıldılar. Hem çiçeklerin büyüklüğü hem de renk uyumu muhteşem. Evet, bu renklerimi uydurdum. Model anlatımı yapacağım için çok da tonunun tutmasına gerek yok diye düşündüm. Taş rengi var. 142 numara. Şu rengi bir uydurmaya çalıştım. Yani oldu sayılır. Sonra şurada şunların hepsini alayım şuraya da. Sonra sarımsı bir rengim var. Şuradakine uydurmaya çalıştım. Çok, çok tonu bunun da tutmadı ama 42. 198 ile tığlamamı ve çimeni yapacağım. 639'da buna tam uydu diyebilirim. Bu zaten çok fazla, çok ama çok fazla kullandığım bir renk. 639. Kutu kutu aldım bundan. Koydum kenara. Devir <laughs> ekonomi devri, her şeyi kutu kutu alıp koyuyoruz maalesef ki kenara arkadaşlar. 21 numara tığım var. 22 numarada kullanabilirsiniz. Şimdi tığlamam iki zincirle tığlamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Oya sandığım tığlamada yazabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum.
Şöyle herhangi bir tığ battımdan girişimi yaptım. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıma kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıma kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıma kapattım. Bu işlemi başta yani 5 tane falan yapabilirsiniz. Ben ortalarda 12 tane yapacağım. Ama 12 de yeterli değil. Ne kadar ara vereceğinizi videonun sonunda konuşuruz arkadaşlar. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oyamın tersini çevirdim ve bir yuva atlayıp ikinciye kapatıyorum. Hemen şöyle ön yüzü dönüp bir sık iğne ile girdim. Tığımda bakın bir ilmek var. Bir daha girdim. Şöyle bir zincir çektim. 2 ilmek. Bir daha girdim. 3. Bir daha girdim. 4. Şimdi iki tanesini tığımdan çıkardım. Tunus işi yaprak yapacağız. Bir doladım, iki daha çıkardım. Bir doladım, iki daha çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın ilk araya girip 4 zincirimi kapatıyorum. Sonraki araya giriyorum ve bir zincir çekip uzattım. Çok minik uzatıyorum ama. Sondaki araya da girdim. Orası çok fazla görünmüyor ama orada da bir ara var. Oradan da bir ilmek çıkardım. 4 ilmeğim vardı. 3 kaldı. Yine 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. İlk yuvaya girdim, kapattım. Sonraki yuvaya girdim, dibinde bir zincir çektim. 2 ilmeğim var. 4'tü, 3'tü, 2 kaldı. İkisini birden çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yuvama girdim, kapattım. Aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Üst kısma 3 defa 4 zincir çekip kapattım. Sonra bakın bir alt yuvaya sık iğne ile indim. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere kapattım ve bir alt sıradaki yuvaya indim.
1, 2, 3, 4 zincir aynı yere kapattım. Bir sık iğnesiyle aşağı indim. Şimdi yaprağımıza şöyle bir bakacak olursak bu tarafta 1, 2, 3 tane tomurcuk var. Bir tane tepede var. Bu tarafta da 1, 2, 3 tane var. Tamamdır. Şöyle kenara kaydırdım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım ve 1, 2, 3, 4 zincir çekip yuvama girdim, kapattım. Şöyle bunları da kaydıralım bu tarafa. Bu yapraktan bir tane de buraya yapacağız. Bu benim ilk ilmeğim olsun. 1. Bakın dibinde zincir çekip uzatıyorum. 2, 3, 4. 4 tane ilmekle yapmıştık hatırlarsanız. 2, 1 doluyorum. 2, 1 doluyorum. 2 şeklinde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Sıradaki aradan girdim. Dibinde bir zincir çektim, ilmeğimi aldım. Sondaki aradan girdim, dibinde bir zincir çektim, ilmeğim 4'te 3 oldu. 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Evet, sonraki aradan da girdim, ilmek aldım. 2 taneler. İkisini birden çıkardım. 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. 4 zincir çekiyorum. Aynı yerden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere kapattım. En tepeye 3 defa yapıyoruz bu işlemi. Sonra aşağı iniyoruz. Bir alttaki yuvaya girdim, kapattım. 4 zincir çektim, aynı yere kapattım. Hemen bir alt yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere girdim, kapattım. Bir de aşağıdaki yuvaya girdim, kapattım bakın. Son olarak da aynı tığ battısına girdim, kapattım. 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum.
3 zincir yan tarafa. Bu işlemi ben 12 defa yapacağım. Videonun sonunda az mı çok mu birlikte karar veririz. 12 tane yaptıktan sonra tekrardan 8 zincir çekip geri dönüp bu yaprakları oluşturabilirsiniz. Alt kısmımız bu şekilde olacak. Evet, bakın arkadaşlar 12 tane ara verince bu sıklıkta oldu. Bir de üst kısmını yapınca görelim bakalım. Az mı çok mu? Bana böyle baktığımda az geldi. Hele ki tığlamanız çok sıkıysa çok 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 <laughs> az gelecektir. Benim tığlamalarım geniş olduğu halde bana böyle az göründü. Yani bence böyle bir 12 yaptım. 20 olsa olurmuş. Zaten 2 taneden geri dönüyoruz. 18 tane, 18 tane olmuş oluyor. 20 yapılabilir. Ben şimdilik böyle yapmışım. Yani buna kendiniz karar verirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim bakalım. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum ve şimdi bakın. Burada 5 zincirlik yuva yapmıştık. Oraya batıyoruz. Düzgün bir şekilde zincirlerimizin ortasından, evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Girdim, kapattım aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü sefer kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şimdi 6.yı yapacağım. 6. farklı. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 2 defa doladım. Önce 1, 2, 2, 2 tığımdan bakın çıkardım. Sonra şurada bakın 1, 2, 3.'ye batıyorum. Buraya bir sabitledim. Çevirdim şöyle arka tarafını. Bir sık iğnesiyle içine geçtim şöyle. İlmeğimin içine bakın. Zincirimin. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradakine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradakine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradakine kapatıyorum.
5 zincir sıradakine kapatıyorum. 5 zincir sıradakine kapatıyorum. Bir de bakın yine 1, 2, 3. Üçüncü tomurcuğa batıp sabitliyorum. Ön yüzü çevirdim. Bakın böyle oldu. Şimdi şöyle bir sık iğnesiyle buraya bir girişimi yaptım ve ipimi şöyle hafif uzattım. 1 diyorum buna. Bakın altından girip alıyorum. Doladım 2, 3 doladım, 4 doladım, 5, devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10 tane ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıktım. Şöyle hafifçe kapattım. Bu üstteki zincire hiçbir şey yapmadan hemen batıyorum ve birinci sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 10 tane sık iğne yaptım. Sonra hiçbir şey yapmadan hemen yandaki 5 zincirlik yere geçip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsinden çıkardım. Kapattım. Kapattığım yere bakın, şu yere 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine hiçbir şey yapmadan buradan ilmekleri topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tığıma dolayıp hepsinden çıkardım, kapattım ve 10 tane sık iğne bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 10'a tamamlıyoruz. Şimdi sona kadar devam edeceğim. Bitirişi de birlikte yapacağız. Böyle ilerliyor. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle devam edelim şimdi. Evet, sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. Sonra da ütüleyeceğim. Evet, bakın bitirdim. Şimdi burada şu yaprakla bu zemin, şu alttan giriyorum. Kaydırmayla içinden geçip bir zincir çekip kesiyorum. Sonra da ipimi yakacağım. Bunu birlikte yaptık bakın. Birlikte yaptığımız için, özen gösterdiğim için çok <laughs> güzel oldu. Şunu çok hızlı bir şekilde yaptığım için çok dağınık oldu. Bunu da önceden deneme amaçlı yapmıştım. Şimdi ben bunları ütüleyip iplerini yakıp geleceğim. O zaman görün çok güzel olacaklar. Evet, ütüledim arkadaşlar. Şunu birlikte yaptık. En başta da söylediğim gibi 12 tane ara verdim. Aslında 20 tane olur demiştim. Kesinlikle 20 <laughs> tane ara verin. Zaten 2 tanesinden geri döndüğümüzde 18 tane kalıyor. Çok sıkı oldu. Bence çok sıkı oldu. Olur da bir müşteriye bunu yapıyorsanız, bu sıklıkta yapacaksanız bu sıklık için fiyat verin. Eğer 20 tane ara verip de yapacaksanız 20 tane araya göre fiyat verin. Çünkü çok fark ediyor. Atıyorum, yani ne kadar gittiğini gerçekten bilmiyorum. Bir başa bundan mesela 20 tane gidecekse 20 ara vererek yaptığınızda, yani daha çok ara vererek yaptığınızda 15 tane gidecek. Yani daha çok ip kullanmış olacaksınız, daha çok emek sarf etmiş olacaksınız. O yüzden bu arada yaptığınızda söylediğiniz fiyat normalin bir tık daha üstünde olmalı diye düşünüyorum. Bu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum. Çünkü yani şu sıklıkla yapılmışın, yani bir şu sıklıkla yapılmışı düşünün, bir de şu sıklıkla. Tabii ki de fiyat farkı olmalı. Tabii ki de emeğinizin arkasında durun. Söyleyin yani ben bunu sıkı yaptım, o yüzden bu fiyat diye. Sonuç olarak böyleydi arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben çok beğendim açıkçası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve yapacaksınızdır. Yazmamla da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz yorumlarla, beğenilerle bana destek olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da Oya Sandığım ismiyle takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.